Evet arkadaşlar, bugün sizlere biraz yalandan bahsetmek isterim. Yalan nedir? Niçin söylenir? Ve de tabii ki...
Aa, tamam. Konu belli oldu. Benim yalancılara ayıracak hiç vaktim yok Bahacığım.
Aa, nereye gidiyorsun? Pudingim nereye gidiyorsun? Bugün bütün gün bütün İstanbul'u dolaştım ve yalan makinesi falan buldum ya ben.
Nasıl yani? Bir de yalancılığını mı tescilleyeceksin? Ne yapacaksın?
Yahu aklanmak istiyorum. Lütfen bana 2 dakika ayır ve seni ne kadar sevdiğimi gör.
İyi hadi tamam. Hadi bekliyorum. Hah.
Nasıl çalışıyor bu makine abicim?
Şimdi şöyle ki iki tane düzeneğimiz var. Yalan ve doğru şeklinde. Yalan söylendiği vakit kırmızı ışık alev alev yanıyor. Doğru söylendiğinde ise sessizlik.
Öyle profesyonel yalancılar var ki yalan makinesini bile kandırabiliyorlar.
İşte bu makine o profesyonel yalancıları bile dize getiriyor karıcığım.
Ya tamam hadi başlayın artık. Ben çok heyecanlandım.
O zaman başlayabiliriz kankamsın.
Hadi başla.
Bir saniye.
Hı.
<clears throat>
Adın?
<clears throat> İsmim Baha. Ama ben makinayı deniyorum arkadaşlar. Yoksa tabii ki de ismim Bahattin, ismim Bahattin.
Hı.
Tuğçe'yi seviyor musun?
Tabii ki de Tuğçe'yi herkesten ve de her şeyden daha fazla seviyorum.
Tuğçe'ye bir daha yalan söyleyecek misin?
Asla Tuğçe'ye bir daha yalan söylemeyeceğim. İki gözüm önüme aksın ki Tuğçe'ye bir daha yalan söylemeyeceğim.
Senin sormak istediğin bir şey var mı Tuğçe?
Geceleri horluyor musun?
<laughs> Tabii ki de geceleri horlamıyorum. Geceleri kesinlikle horlamıyorum. Arkadaşlar o kadar kendinize güveniyorsanız gelir bir turda siz binersiniz de ben de sizi görürüm.
Güveniyoruz tabii. Alize hiç tereddüt etmeden bağlanır bu makineye, değil mi karıcığım? Tamam. Kolay sorulardan başlayalım diyorum. Alize Darıca. Kocanı seviyor musun?
Hayır.
Gördüğünüz gibi makine çalışıyor arkadaşlar. O zaman tekrar soralım. Alize Darıca, kocana aşık mısın?
Hayır.
Alize Darıca, kocanı kıskanıyor musun?
Hayır.
Adın Alize mi?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet.
<laughs>
Sana itiraf ettireceğimi söylemiştim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.